Gel buraya! Gel! Gelsenize! Hadi gelsenize!
Allah kahretsin.
Baba kadın hamile.
Gördüm Cem, gördüm.
Gel Derya.
Geliyorum.
At silahını!
Gelirseniz kadın ölür!
Komiserim oradalar.
Allah kahretsin!
Kurşun bitti, hadi şimdi.
At silahını, teslim ol! Her tarafın çevrildi.
Dur! Gidemezsin bir yere. İzleyin de görün bakalım nasıl kaçıyorum.
Ne yapacağız baba?
Adam deli, sakin olmamız lazım Cem.
Boşaltın burayı! Çekilin!
Başak nerede?
Arka tarafı dolaşacaklardı.
Ne?
Oradalar.
Bana bir telsiz getir. Başak.
Dinliyoruz.
Kadın hamile, adam da deli, bırakalım gitsin.
Hedef ateş alanımızda, tamam.
Olmaz, bu çok tehlikeli. Kadını bıraksın, sonra düşeriz peşine.
Affedersiniz komiserim.
Çekil! Çekilin geriye!
Komiserim ben Derya.
Çekilin!
Seninki anons ediyor. Akşam eve gelirken ekmek falan alsın mı?
Ha, çok komik. Hatırlat da bir ara güleyim.
Kadın ölür!
Dinliyorum Derya.
Adama bir araba getirirseniz kadını bırakmak zorunda kalacak komiserim.
Yaklaşmayın!
Araba mı?
Evet komiserim.
Ya kadınla beraber kaçarsa?
Ya kadınla beraber kaçarsa?
Komiserim elinde ateşli silah yok. Kadını diğer koltuğa getirip direksiyona geçmesi için on saniye zaman kaybedecek. Ve bu da bana yeter.
Aferin Derya, çok iyi fikir.
Ne fikri, ne çok iyi fikir.
Bu kız var ya, zehir zehir. Hepimizin pabucunu dama atacak.
Bana bak, sulanma yoksa fena yaparım.
Cem, adam senin yüzünü gördü mü?
Yo, niye?
Anlıyor musunuz? Kes sesini! Geri çekilin! Yaklaşmayın! Kimse yaklaşmasın! Sen de kimsin be? Git buradan! git, Hadi git buradan.
Aman sakin ol abicim, sakin ol. Aman abicim, ben kapıları camları siliyorum abi, bir şey yapmıyorum.
Yaklaşma.
Al araba senin olsun abi, sakin ol.
Hadi. Öldürürüm kadını.
Ben gidiyorum.
Git.
Hoşça kal abi.
Kimse yaklaşmasın buraya, anlıyor musunuz?
Eyvallah.
Kimse yaklaşmasın!
Aferin Cem, bu sene Oscar senin.
Derya dur, ne yapıyorsun?
Komiserim adam arabaya binecek. O zaman da kadını bırakmak zorunda kalacak.
Nereden biliyorsun bineceğini?
Her yerin sarıldı. Teslim ol. Hiçbir yere kaçamazsın.
Siz öyle sanın. Gel buraya, gel.
Komiserim, görüş açık olursa ateş izni veriyor musunuz?
Memoli.
Dinliyorum.
Adam kadını arabaya bindiriyor. Açık olursa ateş edelim mi?
Hayır, bu çok tehlikeli olabilir ya.
Kes sesini.
Kadını bıraktıktan sonra son bir kez daha uyarın, sonra indirin.
Gerekeni duydun.
Bin. Sana bin dedim. Bin şu arabaya.
At silahını, teslim ol.
Hı. Tamam, alın bunu. Alın bunu. Hanımefendi iyi misiniz? İyi misiniz? Gel ilgilen oğlum. Alın bayanı götürün.
Şöyle
Şunu da götürün. Siz de.
Şöyle.
Gelin benimle.
Dur Erkan, nereye?
Olay yerine, emanetin yerine ulaşıp ulaşmadığını görmedik ki.
Manyak mısın oğlum sen ya?
Ya oğlum biz kellemizi kurtardık. Gel bir bakalım.
Koş Derya.
Gel bakalım Derya.
Aferin Derya.
Sağ olun komiserim.
Aferin sana.
Aferin. İyi iş başardınız.
Hadi bakalım şu yaraların durumuna bakalım hadi.
Tamam.
Derya.
İyi nişancıymışsın ha.
Sağ olun komiserim.
Bu olayı kutlamalıyız. Bu akşam bir yerlerde bir şeyler yiyelim mi ha?
Gel bak Yaşar. Kürşat'la Gülsüm'ün nasıl cayır cayır yandığını gör.
Ama bir şey görünmüyor.
Oğlum hayal et. Hayal et.
Siz hastaneye gidip yaraların ilk sorgusunu yapın hemen. Tamam mı?
Tamam komiserim, peki.
Memoli! Baba şuna bak, gözlerine inanamayacaksın. Neyin var oğlum senin ya?
Bir şey yok Cem.
Oğlum sen panikleyip kucağımıza düşecekler diyordun ya, işte oldu.
Cem kiminle çatışıyorlardı biliyor musun?
Kiminle?
Erkan'la.
Komiserim, kamyonda bunu buldum efendim.
Erkan'la çatışıyorlardı. Ben yılan değilim.
Erkan nereye gidiyoruz ya?
Hasan Ağa'nın, yani bizim şirkete.
Hani söz vermiştin. Hani kamyonu polise verip biz de köye dönecektik ya.
Tamam oğlum döneceğiz, döneceğiz. En son bir işimiz kaldı. Ondan sonra davulla zurnayla geçeceğiz köy meydanından.
Ağam, Gülsüm'ün adamları kapının önündedir şimdi. Harcarlar bizi.
İbo, şimdiye kadar takmadıkları it kalmadı peşimize. Tuzak kurdular, çelmeler taktılar. Tüfekten içeri aldılar. Ne oldu? İndirebildiler mi bizi aşağı? İndiremediler. Niye? Çünkü biz onlardan hiç korkmadık. Onlar bizden korktu. Düşmanın üstüne yüklendik. İçimizdeki intikam ateşi yaktı bitirdi hepsini. Bundan sonra yeter mi işte ha? Yeter mi?
Yetmez ağam, yeter mi ki?
Gidelim o zaman.
Yetmez tabii. Bu para bize yetmez. Zaten bu hızla gidersek ee, bir yılda Gülsüm Hanım'ın yanına, beş yıl sonra da köye döneriz. Ama gerçi İbo'yu da bağlayıp ata koşarsak e, daha çabuk gidebiliriz ama... Hani duydun mu İbo'cum ha?
Niye böyle diyorsun? Yaşar.
Şu Gülsüm'ü son kez bir ziyaret edelim. Bir vedalaşalım şu Gülsüm Hanım'la.
Ya!
Haberler harika. Köylü çocuğun izini bulmuşlar.
Yapma ya. Ne duruyoruz o zaman? Hadi gidelim.
Ne yani? Biz mi gideceğiz köylü çocuğun ayağına kadar? Zaten birazdan yakalayıp buraya getirirler.
İyi o zaman. Buraya gelince de bir güzel paketleyip Hasan ağasının peşinden yollarız ha. <laughs>
Ah, işlem tamam galiba. Alo? Ne? Nasıl? Nasıl kaçırırsınız salaklar?
Ver şunu. Ver şunu!
Beceriksizler!
Alo. Kamyon nerede? Kamyona ne oldu? Ne? Ne? Siz öldünüz oğlum. Siz öldünüz. Hepiniz öldünüz.
Neler olmuş?
Mallar. Mallar. Hepsi polisin eline geçmiş.
Mallar polisin eline mi geçmiş?
Erkan. Erkan. Kamyonu polis merkezinin önüne bırakıp kaçmış.
Allah kahretsin! Allah kahretsin!
Bu Erkan çok oldu. Bir de polisler.
Durmadan bizim kuyruğumuza basıyorlar. Artık sıra bize gelmedi mi Kürşat ha? Niye biz onların canını yakmıyoruz artık?
Yusuf. Ne güzel bir çift değil mi?
Harika. Harika. Harika.
Zeynep, hala küs müsün bana?
Abla, sana nasıl küs olabilirim abla?
Çok fazla üzerine geldim biliyorum, özür dilerim.
Boş ver abla.
Tek istediğim içindeki korkuları yenmene yardımcı olmak.
Bana o kadar uzak duygulardan bahsediyorsun ki. Ben istemiyor mu zannediyorsun yeniden mutlu olmayı, yeniden sevebilmeyi?
Bence kendine bir şans daha vermelisin Zeynep. Hayatı yendin ama onunla küs kalamazsın. O kadar gençsin ki, o kadar güzel günler var ki önünde.
Nasıl barışacağım abla hayatla?
Memoli ile harika bir gün geçirerek başlayabilirsin mesela.
Bak abla yine başladın işte ya.
Ben bir şeye başlamadım canımın içi. Sen sordun, ben de cevap verdim.
Yok abla ben vazgeçtim zaten. Ne işim var benim gezmede tozmada? Bir ara çıkar alırız otobüs biletinde.
Saçmalama. Hadi git hazırlan. Şimdi arar Memoli.
Aman ararsa arasın. Ben gitmeyeceğim ki zaten. Hem hazırım da.
Ana Memoli arıyor.
Şu gitmek istemeyene bak. Bir de gitmek isteseydi ne olacaktı acaba?
Ya abla ya, ya abla ya. Memoli?
Memoli?
Ha, bir dakika bir dakika vereyim. Bir saniye sana abla. Al.
Bana mı? Hayırdır inşallah. Alo? Evet benim. Ne?
Ne oldu?
Aman Allah'ım.
Ana ne oldu?
Aman Allah'ım.
Kim? Ne?
Şirketten arıyorlar.
He?
Gence Bey.
He?
Dün gece bir otel odasında ölü bulunmuş.
Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.